Bir cümle söyleyeceğim.
Bunu mu sormalıyım?
Hesap sormak için hesap verecek yapıda olmanız lazım. Hırsız, hırsızdan hesap soramaz.
Evet, bu ince bir kelime yalnız. Peki. Hırsız hırsızdan hesap soramaz dediniz. Evet efendim, yani her gün bir dalga. Bugün 6. dalgayı okumadım. Belki okur muyum dedim ama göremedim henüz o satırları. İnşallah da olmaz. Ya gerçekten üzülüyorum.
AYTEN Hanım, düşünebiliyor musunuz?
Üzülüyorum.
576 milyar İstanbul Belediyesi diyorlar.
Yani eğer doğruysa bu iddialar hakikaten insanlık ayıbı yani.
Yani şimdi şöyle, itirafçı sayısı artıyor.
Evet.
Artı itirafçılardan biri paranın kasası diye söyleniyor adam. Diğeri müteahhit. Şimdi masanın belgeleri ortada. Sayın yargı mensupları, sayın savcımız. Durduğu yerde kimseyi suçlar mısınız siz? Belgeleriniz olmadıkça.
Bir de itirafçılar Sayın Afşin bakın dekontlarıyla parayı nereden çektiler, ne zaman yatırdılar, ne yaptılar.
İşte onu adam, onu dün akşam seyrettim. Dekontu onu gösteriyor.
Şimdi yüksek sayın hakimlerimiz zaten söze itimat
İnanılmaz bir şey. Yargı çok sağlam Ayten Hanım.
etmezler. Yani yazılı belge ne yazmış, ne vermiş, değil mi efendim?
Yargıya ben çok güveniyorum. Çok sağlam.
Söz içer, yazı kalır diye bir söz vardır yani, değil mi?
Ya bir banka dekontu daha ne olacak? Yani verdiği tarih ver. Hatta sayı, saat var biliyorsunuz şu saatte yattığına kadar.